Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün silme oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Bunu mu sileceğiz? Aa, kutup ayısı çıktı içinden. Evet, geçelim. Şimdi kart reklam. Bekleyin arkadaşlar, birazcık sürecek. Evet. Kartalı silelim bence. Ah, silinmiyor. Ha. Aa, silinmedi. Bunu mu sileceğiz? Ha, kabuğuna kaçacak. Evet, devam edelim. Aa, bu hemen sil sil sil. Aa, güzel. Oh, çok kötü bir öğrencimiz çıktı. Evet, bence şunu silmemiz lazım. Evet, gidiyoruz şu an. Hu hu. Evet arkadaşlar. Ama yine mi reklam? Birazcık. Evet arkadaşlar, birazcık sesler gelebilir. Onun için üzgünüz. Şöyle mi yapacağız? Şu üstündekilerini silelim bence arkadaşlar. Evet, yaptık. Bunu da mı sileceğiz? Ne yapacağız? Bekleyin arkadaşlar. Aa, silinmiyor. Hu hu bebeğim. Şimdi bu gözleri silelim bence. Arkadaşlar oynadığım gibi oynuyorum şu an. Şunu mu sileceğiz? Ay, sinekler de siliniyor şu an. Sinekleri mi sileceğiz? Bunu mu sileceğiz? Bir dakika. Aa, ne yapacağız bununla? Bence bunu yapacağız. Yani başka ne yapılır ki? Aa, olmuyor. Bununla... Bir dakika. Hepsin... Ha, ekran tamamen bomboş olacak. Anladım. Her şeyi sil diyor galiba orada. Tam bilmiyorum. Evet, bunu da silelim. Yes, başardım. Şimdi. Ama
The icing on the cake.
Hemen interneti kapatalım. Kapattım. Tekrardan internet oyundan tekrardan çıkıp girmem lazım. Şunu mu sileceğiz? Bunu mu? Ay tatlış mı tatlış kediler çıktı, ninenin kedileri. Şimdi bunu ne yapalım? Bunu da 2'ye düşürelim. Başardık. Çok mutlu. Ne yapacağız şimdi? Yengeç var. Aman tanrım. Bu bundan hoşlanıyor. Bu da soruyu cevaplamak istiyor. Ah, tamamen şu yazıyı mı sileceğiz? Kızın. Bunu mu sileceğiz? Neyi sileceğiz? Yok, bir şey silinmiyor ki anam. Bir dakika. Bu buna açılması lazım. Bir dakika. Şu yazılarla I love you mu yazacağız? Evet, açıldı kıza. Gelinimizin. Evet, şu an bir şey silmiyor. Aman kızım, senin bacakların mı? Nasıl bir bacak o kız? Şöyle bir şaheser çıkıyor. Evet, bir insanımız gizli bir insan herhalde. Tanımıyorum ben onu. Telefonlarımı elinden sileceğiz. Uhu. Ama o pizza mıdır nedir pizza? Onda örümcekler var. Nasıl yiyeceksiniz onu? Neyse. Şu lama mı yapacağız bunu? Lamalar çıkıyor, o yüzden yaptım. <laughs> Bunu sileceğiz. Ay bu ne biçim ayak? Ay. Sil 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 sil. Tertemiz oldu bak. Çok iyi siliyorum yani. Şimdi neyle neyi karıştırınca yeşil oluyordu. Hah, yeşil oldu. Ay bu çok zor. Bu tekrardan çıkmıştı önüme bir kere. Aa, çok zor gerçekten. Aşırı zor. Bekle. Arkadaşlar bu aşırı zor. Aa! Bak 38 yazıyor ya arkadaşlar. Burada da 3 ve 8 var. Şunları silmem lazım. Ama silemiyor. Arkadaşlar ses rahatsız etti mi kapanabiliyor.
Bir dakika. Aa, tamam oldu. Arkadaşlar şarjım birazcık az, düşmek üzere. Bitmek üzere. Aa, şimdi olmuyor. Neyse arkadaşlar, burada sonlandıralım. Yüzüm gözükmüyor ama yani videolardan yüzüm gözükmüyor. Gözükmeyecek de. Videomu beğendiyseniz yani like tuşuna, eğer yani beğenmediyseniz dislike'a basmayın arkadaşlar. Basmayın. Ama beni abone olursanız yani sevinirim. Görüşürüz.